Ya, çocuklar mı hazırlamışlar böyle? Evet, ne zahmet ettiniz. Vallahi Yasemin sizin için hazırlamış onları. Anneciğim. <laughs> Yasemin en az üç kere söyledi bana. Siz biraz misiniz galiba bu çatı katı için ama... ...isterseniz bir çıkın bakın ha. Babacığım, anneciğim. E ee, hanım o zaman hadi gidelim. Hadi babacığım hadi. Hadi, hadi, hadi. hadi. Bir bakın içiniz rahat etsin ya. Ne olacak yani iki dakikada bir bakın. Ne oluyor, ne bu telaş? Sen de bir baksaydın çatı katına, sen de endişeliydin, sığıntı gibi falan dedin ama... ...hiç öyle değil yani bir, bir kalkıp bir baksana. Vallahi hiç işim olmaz. Demir, tut elimi. Ama Allah'ım yarabbim. Güzelim mi? Gel, Ay. Ay. Ne oluyor kızım? Yakalandık ilmi Usta. Şimdi <laughs> Yılmaz Ali Serken döndü düğünden. Yapma ya. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ee, sakin olacağız. Onlar odalarına çekilince biz de aşağı ineceğiz. Ee, <laughs> hayır Yasemin'in de ailesi gelecekti. Şimdi tanışma merasiminin tam ortasına düşeceğiz ya. Ama ne yapalım canım evdeki hesap çarşıya uymadı. Anne. Ay dur. Anne. Anne. Aman dur bana bir şey oldu. Tansiyonum çıktı galiba. Anne eve kadar yürüyebilecek misin? Yok yok yürüyemeyeceğim. İyi misin? Biz kendi kap gel oğlum. Ee, halacığım. <laughs> acaba sen de bir lavaboda elini yüzünü mü yıkasan? Elim... Ee, Ateş, Ateş sen iyi misin? İyice bir garipleştin. Ha, şey durun valla. Bende panik atak başladı da. Bak yine oldu. Aa, ben bir hava alacağım. Aa, Ateş! İlacımı, ilacımı almam lazım. Beni Aç tamam. Ver tamam. Hadi. Hadi. Ay, ver yavrum ver. Ateş! Ateş! Ateş ne oluyor Allah aşkına Açık hava, açık hava iyi geldi ağacım. Ya senin böyle hastalıkların falan yoktu ben hemen Recai Bey'i arayıp soruyorum bunları. Ara ara, ara sen. Ara, ara sen dur. Ben de hemen misafirlerle ilgileyim hemen geliyorum. Geç <laughs> geç ara sen. Recaim hocam, ee, iyi akşamlar. Baba. Eyvallah kızım. Ay. Ay bu sefer fena yokladı. Of anne, yoruldun iyi tabii. İyisin değil mi? İyiyim, iyiyim ver. Al çocuğum şunu. Al. Hadi gel anneciğim, yatıralım seni. Hadi gidelim. Ay. Ay. Yavaş, yavaş, yavaş. Alan nerede? Bahçeye kilitledim. Sen de <laughs> durma. İyi yukarıdalar bizden haber bekliyorlar. Haber almadan inmeyecekler. Çok iyi. <laughs> Sakin olacağız şimdi. Hoş geldiniz. Düğün nasıl geçti gençler? Hayırdır bizim mi özlediniz? E, mekanın sahibi geldi. Oh. Kızım, annenle baban gelmeyecek miydi kocanın halasıyla tanışmaya? Geldiler, geldiler. Neredeler? Çatı katında. Ha. Halam da dışarıda çok önemli bir telefon görüşmesi yapıyor. E biz ayak altından çekilelim de tanışma merasimini bozmayalım. <laughs> Ay. Halamdır. Çok affedersiniz. Dışarıda kaldım. açsanıza kapıyı. Hala sen girişteki kapıya git. Ben hemen geliyorum. Kusura bakma. Kusura bakmasın. Ya mutfak kapısı kapalı. Zile basıyorum, çalmıyor zaten. Kapıyı vuruyorum, duymuyorsunuz. Kaldım dışarıda. E, şey halacığım ev eski ya. Zil tutuklu yapıyor. ...bazen çalışmıyor. Şimdi çalıştım. Hem sen yokken Yılmazlar geldi... ...biz de konuşuyorduk ondan duymadık herhalde kapının çaldı. Yılmazlar mı geldi? Hı. Neyse, Recai Hoca ile konuştum. Programına bakacak en kısa zamanda sana bir randevu verecek... ...ve muayene olmaya gideceksin tamam mı? Gideriz anacığım gideriz. Gel. İyi akşamlar. İyi akşamlar. E, ee, Gülriz Hanımcığım, biz zaten sadece bir merhaba deyip sonra ayak altına çekileceğiz. Rahatsız olmayız. siz. Abi, Abi. telefonu sanırım arabada düşürdüm. Bir anahtar veririz. <laughs> Havalar da ısındı değil mi? Allah Allah. Hayır kız isteme merasimi değil ki bu yani. Ne alakası? Nerede bu insanlar? Ne? Yasemin hakikaten kızım ben de çok merak ettim. Sen bir çık bak istersen. Ya ya baksın baksın. İyi mi anne? Bakayım. Ben de seninle geleyim bakayım hadi. <laughs> Halacığım hemen geleyim. Ne yapacağız Ateş? Olacak iş mi bu Aa, baba hayrola? Elektrikler kesildi kızım. Bütün mahallede elektrik var. Bir tek bizim evde mi yok? Aa, e, sigortalar atmıştır Zahar. Niye atacak sigortalar? Baba durduk yerde Allah aşkına ya. Ortamda çok gerilim var ya ondan olmuştur belki. Sen bir çekil bakayım ben sigortaya bakayım. Allah Allah. Hayda. Ne işin var çayda? Ya Demir, yarın şu tesisatı bir gösterelim oğlum. Çok saçma değil mi ya? Ama bu eski yapılarda olur böyle şeyler. Aa, oh, elektrikler de gelmiş. Yasemin, Hı. annenle baban nerede? Anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Anlatacaksa geçelim biz de. hadi. Anneciğim babacığım. Ah ah. Kötü haberi alınca babam biraz fenalaşmış da... ...bizi telaşlandırmamak için de aşağı inmemişler. Geçmiş olsun yavrum. Kötü haber derken? Bizim Balıkesir'deki eve sen hırsız gir. Ay. Ya. Azıcık birikmişleri vardı kenarda. Onu da çal. Ah yazık insanın dişinden tırnağından arttırdığı o üç beş kuruşun çalınmasının ne demek olduğunu çok iyi bilirim ben. İşte o, o yüzden de panikten öyle bir hoşça kal bile diyemeden çıkıp gittiler. Ben onlar adına sizden çok özür dilerim. Ama kızım estağfurullah olur mu şimdi? Biz halden anlayan insanlarız ya. Ay. Sağ olun. Çok sağ olun. Hay Allah. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim Malacığım.